Hey boğalar, hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Evet, tekrar evimden sizlere seslenmenin coşkusunu yaşıyorum. Bir geldim, pir geldim vallahi, iş güç, her şey beni bekliyordu. Başladık. Dedim ki dolunay, dolunay enerjisi varmış, boş geçmeyelim. Ee, videoları iki haftada bir artık çekeceğiz herhalde. Ee, bir sürpriz yapayım ve diyeyim ki aklınızdaki kişiyle aranızdaki enerjiye bakalım ama uzun uzadıya bakalım. Ee, bu boğalara özel video. Ek deste var. İlk defa gelenler için söyleyeyim. Genel açılım hepiniz için anlam ifade etmeyebilir. Yükselen Ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Çok güzel bir pazar günü. Umarım siz de olduğunuz yerde harika vakit geçiriyorsunuzdur. Tabii siz pazartesi büyük ihtimalle izleyeceksiniz. Dolunay en güzelini getirsin size. Vallahi yeni ay, geçen yeni ay üf, o kadar böyle abarttılar boğa burcuna, aşk geliyor, hayatının aşkı geliyor. Hani, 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 hani Allah. Neyse, susuyorum. Susuyorum. No drama. <laughs> Beklenti kartı. Geri aldım, bakalım çıkacak mı? Ne yapıyoruz? üç kart karşı taraf, üç kart siz, üç kart aranızdaki enerji, sonra ek desteğiyle ayrıntıya bakacağız. Vardır boğaların her zaman aklında, gönlünde biri. Haydi bakalım, let's go. Oo, oo, oo. <laughs> Neler oluyor hayatta? Ortaya karışıklar. Ne yaptınız siz? Aa, şaka. Yok artık, bunu alacağım. Karşı taraf tılsım şövalyesi, kupa ası, değnek dörtlüsü. Karşı taraf valla evlenelim, barklanalım, her senin uğruna her şeyi göze alırım diyor. Ee, belki şu an görmüyorsunuz siz. Tılsımı eline almış şövalye, yüzü de bu tarafa dönük ama bir, bir nevri dönerse ki o nevrini döndürecek olan neyi bilmiyorum. Ee, yani o kup, kupa elinde, e, size açılır açılmaz her şeyin çok hızlı ilerleyeceğini düşünüyorum. Ek desteğiyle onlar tabii ki böyle allak bullak olmazsa. Siz bir e, Yengeç burcu kartını aldınız. Acaba Yengeç burcuyla mı alakalısınız boğalar? Yorum bırakınız. Savaş arabası, kılıç altılısı ve kılıç üçlüsü. Siz sanki bir yola çıktınız, her şey çok güzel giderken hızlı vesaire birdenbire bir ayrılık gerçekleşmiş gibi. Seyahat etmeniz mi gerekti benim gibi? <laughs> Birileriyle tanıştığınız bir şeyler olacaktı vesaire de sizin seyahat etmeniz mi gerekti ve bir kalp acısı mı var? Şimdi bu kılıç üçlüsü, kılıç onlusu, kılıç onlusu da burada geldi, ona değineceğim de. Bunlar hep böyle abartılan kartlardır. Desteği böldüm, kupa ikilisi var, sizde bir şeyler var, yazın. Boğalar yazın.
E, çok abartmayın. Yani bir ayrılık, küçük bir ayrılık, seyahat yaşandıysa onun getirdiği bir burukluk da olabilir. Göreceğiz. Ortak enerjinizde de Ay çıktı, Kupa Kralı çıktı, Kupa Yedilisi çıktı. Şimdi Kupa Kralı'nın ben karşı taraf olduğunu düşünüyorum. Hani o dedim ya, henüz gelmedi ama bir gelirse çok hızlı gelişecek. Kafa karışık, nasıl yapacağını düşünüyor olabilir. Çünkü Ay kartı biliyorsunuz muamma, iki muammanın arasında bir Kupa Kralı. Gelgitli bir iletişim var aranızda. Platonik bir ilişki olabilir. Görüştüğünüz biri olabilir. Adı konmamış bir situationship olabilir. Bir durum olabilir. Kılıç onlusu burada iki tarafın korkularını anlatıyor olabilir. Ben bir aldatma, bir kandırma, kandırılma olduğunu nedense çok düşünmüyorum. Ek deste ne diyecek bilmiyorum ama geçmişten getirdiğiniz korkularınız bu güzel iletişimi biraz bölüyor olabilir. Gelelim şimdi Tılsım Şövalyesi'ne. Karşı tarafla başlıyoruz. Tılsım Şövalyesi orada neden duruyor? Kupa dörtlüsü, Azize kartı, Kılıç beşlisi kartı geldi. <laughs> Karşı taraf bir teklifle ge- gelmeyi düşünüyor ama ya karşı taraf benimle aynı durumda değilse, ciddi düşünmüyorsa, gel geç enerjisi içindeyse, ki boğa için bunu düşünmek de tuhaf ama bilmiyorum, öyle bir izlenim vermiş olabilirsiniz. Bu enerjiyi düşünerek sabote ediyor olabilir, gelmiyor olabilir, yarı yoldayken geçiyor olabilir, vazgeçiyor olabilir. Eee içine içine doğru akıtıyor olabilir e, duygularını, arzular şelale yoksa. Peki kupasına bakalım mı? Kupası neden orada? Bu da düştü yani böyle bak geldi. Diğerinde hani dedim bakalım gelecek mi beklenti. Değnek üçlüsü, kupa onlusu öyle bir düştü ki elimden ve tılsım üçlüsü geldi. Harika kartlar. İki üçlü kart, birliktelik, beraberlik, beklenti, plan, proje neyse duygulara dair, aile yuva kurmaya dair müthiş bir hayali var. Karşı tarafın, boğalar hiç böyle bir şey beklemiyordum. Vallahi yorum bırakın, merak ettim. Ee, karşı taraf istiyor, sizi istiyor. Duygusal anlamda istediği kadar, pratik anlamda da yani hayatını üzerine kurduğu dominolarda da, yani tılsım kartları hep şeydir, materyali anlatır. Para değildir sadece. Hayata bakış açısı. Ben bu insanla birlikte olabilirim. Bir yuva hayali ya da bir yuva görebiliyorum, bir aile. E, buna dair planları var. Hadi bakalım. Değnek dörtlüsü. Asılı adam.
Aha, değnek onlusu ve şuradaki kart, kupa yedilisi. Kafası karışık olan o. Kafası neden karışıyor bilmiyorum ama. Ben ne dedim size en başta? Gelmiyor, duruyor. Ee, bir dönerse hızlı gelişecek gibi ama bir şekilde onun kafasını karıştıran bir şey var. Sorumluluk almaktan kaçmak demeyeyim de ona nedense bir yapılacak evliliğin onda büyük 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 ağırlıklara yol açabileceği endişesi var. Belki de önceki ilişkilerinden getirdiği korku, başka bir evliliği falan vardıysa onun getirdiği bir e, endişe olabilir. Size gelelim şimdi. Savaş arabası neden orada? Büyücü, kupa altılısı, kılıç yedilisi. Vay, boğaya bak sen. Sen benim ağır aksak boğama bak. Oyun oynamaya başlamış. Strateji kullanıyormuş. Ya sizin ne işiniz olur? Ya kullanabiliyorsanız bravo. Yani bir ikizler, bir yay. E, bunların enerjisine girseniz ne kadar güzel olur <laughs> ama boğa yani ikinci saatte dayanamaz. O boğalığını gösterir. Strateji kullanma yoluna girmişsiniz. Birilerini fethetmek, benim diğer yarım olabilir deyip o savaş arabasıyla adeta gittiğiniz kişi bu kişi ama orada ne oldu da siz strateji uygulamaya kalkıştınız bilmiyorum. Yani temelde çok yumuşacık hisler, duygular vesaire var. Orada ama bir e, belli etmeme, bir ağırdan alma durumu olabilir. Kılıç altılısına şimdi bakalım. Kader çarkı, e, son hüküm ve tekrar savaş arabası. Kesinlikle bir ka- e, kanser. <laughs> Cancer İngilizcesi. Buradan kanser diyesim geldi. Yengeç enerjisi var. Doğum haritalarınızda olabilir. Çok güçlü bir yengeç enerjisi var. Karşı taraf yengeç burcu olabilir. Ee, eğer bu zorunlu bir ayrılıksa ya da stratejiden kaynaklanan bir ayrılıksa, ya bir kendi haline bırakayım, bunun geleceği falan yok. Ben biraz kendimi geri çekmiş numarasına yatayım bakalım ne olacak deyip savaş arabası enerjisini böyle tutuyor olabilirsiniz ama onu tutmak çok zor çünkü gitmek istiyorsunuz. Müthiş bir çekim var bana kalırsa. Çekim kartları henüz gelmedi, yani neredeyse hiç gelmedi ama sanki biraz öyle geliyor bana. Bakalım devamında ne olur. Siz biraz olurun akışına bırakmak istiyorsunuz. Hiç müdahale etmeyeceğim bu sefer. Bir bakalım ne olur ne biter, zaman göstersin. E, adeta e, İsrafil'e bırakıyorsunuz. İsrafil surunu üflesin ve bize de ne çıkarsa. Olacağı varsa olur, olmayacağı varsa olmaz. Peki ama neden kılıç üçlüsü modundasınız? Ona da bakalım boğalar. İmparator tılsıması. Wow.
Değnek dörtlüsü. Aynı konum, karşı taraf değnek dörtlüsü, size burada değnek dörtlüsü geldi. Onun değnek dörtlüsünün üzerine e, yük, sorumluluktan kaçışı anlatan, tekrar mı aynı şeyleri yaşarım mı dedirten kartlar geldi. Sizde de kılıç üçlüsünün kartına muazzam kartlar geldi. İki tarafta da endişe var. Bu endişeler geçmişten gelen endişeler büyük ihtimalle, ya da bilmiyorum, daha önce bu insanla bir şeyler yaşadıysanız o da tamir olmamış olabilir. Ama sizin kalbinizin kırıklığının üzerine imparatorun tılsımasının ve değnek dörtlüsünün gelmesi tamir olmayacak değil de tam tersi. Ben hallettiğinizi düşünüyorum. Ee, ama sizin değil de karşı tarafın mutlaka gelmesi gerektiği gibi bir kural ya da madde koyduğunuzu düşünüyorum kendinize. Ben imparator edamı bozmayacağım. Patronluk taslamak değil. Benim ayağıma gelsin teklif gelecekse ben bunu hak ediyorum diyorsunuz. Peki, gönlünüzce olsun. Ay kartı ar- aranızdaki enerji. Kılıç dokuzlusu, kılıç dörtlüsü, aşıklar. Ay yerim ben sizi, romantiklerim benim. Çekim var demiştim değil mi? Aşıklar kartı. Pür çekim. Ama endişeyi de getiren bir çekim. Ee, bu enerjiyi ne yapacağınızı bilemiyorsanız, nereye aktaracağınızı bilemiyorsanız, fiziksel anlamda da birbirinizden uzaksanız, dokunmak isterken dokunamıyorsanız eğer, bu, bu, bu zor bir enerjidir. Yani men, mental olarak yoran bir enerji içerisine girmişsiniz. Bu karşı tarafın enerjisi mi daha çok sizin mi bilmiyorum ama karşı taraf gibi düşünüyorum ben. Kupa kralına bakalım. Tılsım kralı, tılsım, o tılsım kralı, kılıç kralı, kupa şövalyesi. Aş, altta ne var? Kupa kralı var. Kupa kralının üzerine tılsım kralı ve kılıç kralı geldi. Meskülen kimse bu şeyde, ilişki içerisinde tozu dumana katıyor. Her şey var. On parmakta on marifet, kaçırmayın ya da sizseniz bu meskülen, o sizi kaçırmasın. Düşünsenize bir, bir, biri var, bir meskülen var karşınızda, bir kadın var ya da bir erkek var. Hayatta her şeyi dört dörtlük olarak sağlamış, hayata dair bir problemi yok. Çalışmış, didinmiş, etmiş vesaire. Aklı çalışan biri, entelektüel anlamda sizi bayıltabilecek biri, sapyoseksüelseniz. Ve duygularını açma konusunda da hiçbir problem yaşamıyor. Yani Şam'da kayısı diyoruz. Şam'da kayısı diyoruz. Kaçırmayın. Yani müthiş. Çok güzel. Vallahi imrendim. Ve kupa şövalyesi. Harika. Yani kupa kralı ve kupa şövalyesi ya birbirinizi tamamladığınızı gösteriyor ya da biraz daha duygular çok şeydeyse, nirvana yaptıysa biraz acaba ah yavaş mı diyor. Kupa yedilisi kafayı karıştıran ne? Aranızdaki enerjiye bakıyoruz. Değnek şövalyesi, kupa ikilisi, kupa prensi.
Boğalar coşmuşsunuz. Valla günümü aydınlattınız. Çok teşekkür ediyorum. Çok temiz bir enerjiniz var. Hani dedim ya iki hafta önce yeni ay vesaire bir şeyler olmuş herhalde. Alıp başını gitsin. Yorum bırakın. Çok merak ettim. Hem aşıklar hem kupa ikilisini aldınız. Desteği böldüğümde zaten kupa ikilisi görünmüştü gözüme. Kafayı karıştıran dediğim gibi konuşulmamış şeyler var. Eee... Arada çekim var. Bu benim eşim, diğer yarım. Çok taze duygular var. Kupa prensini, kupa şövalyesini, kupa kralını aldınız. Daha ne olsun? Ama bunun nereye varacağı, nasıl olacağı konusunda herhalde hala şeyler var, tereddütler var. Hani matematikte olur ya, sonucu biliriz ama çözüm yolu, gidiş yolu. Gidiş yolu bulunmamış gibi ama şey biliniyor. Sonuç biliniyor. Kılıç onlusuna bakalım ve bitirelim. Kılıç ikilisi, değnek dokuzlusu ve adalet kartı geldi. Evet, ne demiştim ben? Duyulan keder, korku, üzüntü her neyse geçmiş demiştim ki galiba adalet kartını evet biraz oraya oturtacağım. Ee, taraflardan biri henüz çözemediyse bırakın iyileşsin, zorlamayın birbirinizi. E, belli ki yani savaştan e, yaralı olarak çıkmış birileri var işin içerisinde. E, gardını da almış, bir şekilde karar anını bekliyor. Karşı tarafta siz onu bekleyeceksiniz sabredip, sizseniz o sizi bekleyecek. Başka çareniz yok. Çünkü benden bu kadar mutluluklar. <laughs> Yorum bırakın. Sizi seviyorum. Bay bay.